Sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız tekrardan. Çok uzun bir aradan sonra en sonki e-futbol videomu tam 10 ay önce çekmiştim. Ve o günden bu yana çok fazla e-futbol oynadım. Ve biraz da olsa kadromu yükseltmeye başladım. Şimdiden başlayalım böyle oyunlara. Burada bakalım güzel videolar, güzel videolar diyorum. Güzel gol atabilirsem onun içinde bir ayrı bir edit olacaktır. Atamazsam da o kadar büyük editler yapmayacağım yani. Bakalım. Eskisi gibi sağ vurmayı tercih ediyorum. Yine gol. Atla. Geldi bakalım. Hediye geldi. Şimdi zaten bir tanesi o kalecileri alacağım. O bayağı geldi. 4 tane. Bir tane Galatasaray. İnşallah Muslera gelir. İyi de olsa kötü de olsa Muslera. Haydi bakalım. Güzel bir şey bekliyorum. Muslera değil. Gabriel Sara geldi. Sara 80 şu an. Kaça yükseliyor onu da bilmiyorum. Güzel olursa iyi olur şahsen. Ya bunu çok düşünüyorum ama reflekslere bakmam lazım. Yükselme falan. Refleks lazım. Refleksleri yine geliştirebilirim. Pickford'u almayacağım. Sonra iki tane arasında kaldım. Diego Costa ya Dominik Livakovic. Bunun refleksleri 87 yine aynısı ama ben Livakovic'den yanayım. Livakovic aldım. Haydi bakalım. Livakovic. İki tane oyuncu geldi. Bir Gabriel Sara, bir de Livakovic bakalım. Şimdi iki tane daha var. Dört tane vardı. Bir tane bu Ronaldo'yu aldım zaten. Aldım mı? Aa, almamışım Ronaldo'yu. Ronaldo'yu alalım. Diego Jota'yı da alabilirim ama Ronaldo 99'a yükseliyor.
Bakalım güzel bir hesap olursa bu çok mutlu olacağım. Diğer Drogba'yı zaten ben çıkardım. Nasıl? Diğer Drogba'm var benim. Allah Allah, bir daha diğer Drogba çıkarsa ne olacak? Çıkmadı da zaten. Bunu ben ne yapayım? Kaleci 60 ya. Nereye kadar yükselecek ki o? Kadrom artık bu şekilde. 3100. Bir tane Livakovic geldi bakalım. Livakovic güzel yükselire benziyor. Çok daha az var ya. Çok az varmış. O kadar beklemiyordum. Yedeklerim de bu şekilde. Neyse hadi bakalım maça geçelim. Şahsen ligde ben o kadar kasmıyorum. PvP kategorisi 60. YZ'ye karşı kategori 9. Yani YZ'yi ben o kadar sevmiyorum. Bot gibi bot zaten ya. Bot olduğu için o kadar güzel oynamıyor. Aa, ne oldu? Bakalım daha güzel olursa. Şu aralarda çok bazıları çok yüksek geliyor. Ve böyle benim kadrom şu an 3100, 3101 falan gelmedi. Eskiden 3080 olduğunda 3081, 3079 arası full geliyordu. Şimdi bir tane 3101 görmedim. Ve satmak isteyen de yorumlara gelsin. Onlarla da vs atarız. Ama işte kadromu da o kadar güzel değil yani. Ha, 3103. Neyse sıkıntı yok o kadar. Aradaki fark o kadar da yüksek bir fark değil. Bir dahaki videoda büyük ihtimal o rakibin kadrosu güzelmiş.
İkinci kaleci daha güzel aslında. İsmini bilmiyorum. O yüzden ikinci kaleci dedim. Aslında SLB'si var. Ay, SLB'si var. Yumuşak olan ortasındaki çok güzel. Eto mu? Galiba Eto. 4 bombacılı hesabım ile birlikte. Bir tanesi Kylian Mbappe, ikincisi Messi, üçüncüsü Pulisic, dördüncüsü de Neymar.
Türkiye'nin iki büyük kulübü Galatasaray ve Beşiktaş tarihi rekabetlerinin bu yeni bölümünde karşı karşıya gelecek. İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan iki takım da Türkiye'nin dört bir yanından destekçilere sahip.
Haydi bakalım. Ben konuşmayacağım maçta.
Geçtiğimiz dönemde büyük isimlere, unutulmaz sonuçlara ve iki tarafın harika anlarına ev sahipliği yapmış bu derbide bugün de kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir mücadele izleyeceğiz.
Zaten spiker var, o spiker konuşacak. Oğlum ne kadar konuşuyorsun spiker, pardon ama.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Theo Hernandez alabilirdin onu.
Maç başladı.
Orta atsa şu an yedim mesela golü.
Beşiktaş Galatasaray'a karşı.
Ya nasıl beşlikten yedin onu?
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim. Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Aa, internet çok kötü.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
David Alba. Ha, kimin interneti kötü? Benim mi onun mu?
Bitirebilecek mi?
Dışarı.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kalemde Victor Bayan var.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Çok güzel.
Çok da haksız değildi.
Bazen Prime açıyor, bazen bu ben değilim diyor resmen.
Tam koşu yoluna attı.
Ah ah ah.
Belli ki risk alacak havada değil.
Yes.
Taç atışı izleyeceğiz.
Cafu. Neymar Junior attı.
Palmer.
Palmer. Palmer Kevin De Bruyne atarsa yerim.
Beşiktaş isabetli paslar yapmayı başardı.
Atamadı. Theo pas. Aa. Bastım.
Messi.
Bırakmayın. Yedik. Aa, yemedik.
Cristiano Ronaldo ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Aferin baya. Cristiano Ronaldo zaten 99 az önce aldım.
Daha ileriye gönderdi.
Hakan Alaba'ya, Alaba aldı onu ya.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
Gabriel A dışarı çıkmış.
Hakimi. Leo Messi.
Uzaklaştırmayı deniyor. Cristiano Ronaldo. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
La ola ola ola.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ola. Coca-Cola.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ne oluyor? Benim internetim 5 5 şimdi kaç iş varsa full çekiyor artık.
Bir taç fırsatı.
İnternet gidiyor ya. Cole Palmer. İnternet bir de yan odada, benden değil büyük.
Palmer
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Bence internet benden kötü geliyor ya.
ve müdahale geliyor. Messi iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Bastoni ya.
Depara kalktı.
Dokunmasam topa şaşarım.
Kontratak fırsatı. Adams takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen
Şut atsın oradan.
Şutu gönderdi.
Of. Bayağı helal sana bayağı.
Kritik müdahaleyi yapıyor.
güzel karşıladı ama değil mi?
Çok güzel karşıladı.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hakimi.
Palmer!
Allah Allah.
Başarısız bir deneme.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Şahsen ben dediğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çok biraz boş konuşan bir spiker var.
Hakimi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve müdahale geldi.
Oo, Tony Adams ne yapıyor?
Şansını deneyecek.
Aa.
Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Şiddetle hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Bastoni mi alır, Bastoni aldı zaten.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakimi.
Hakimi. Mbappe.
Allah'ım ya, bu Tony Adams ne yapıyor?
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Adeta zamanı 90 Dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet.
Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda vs atacağım arkadaşlarım onlarla vs atıp iyi kupa yüklemeyi düşünüyorum.
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. İkinci yarıda birlikteyiz.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik.
Açılsana.
İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Araya girdi. Güzel hamle. Messi.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Eto'o.
Samuel Eto'o.
Adams ön sezilerini devreye sokuyor.
Ya Adams ne yapıyorsun Adams?
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Allah! Gitti.
İlerliyor.
Yes, aferin Hakimi.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Hakimi.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Adams topu uzaklaştırıyor. Çok önemli bir müdahale.
Ben oyun oynamayı bilmiyorum ya.
Geçmeyi başardı. Yakalayabilecek mi? Eto'o kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Ya vursana ileri Hakimi ya. Bastoni.
Bastoni topu uzaklaştırıyor.
Mbappe mi Bastoni mi yine? Cafu.
Beşiktaş topu tekrar alıyor. Eto'o topun peşini bırakmıyor.
Cafu ileri attı.
Hemen müdahale etti.
Ya Cafu geçirmiyor adamların stoperi bizim Mbappe'yi geçirmiyor ya.
Müdahale hiç gecikmedi. İleri pas.
Drogba.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
14 dakika olmuş. Baş. Aa. Hadi Pulisic.
Pulisic. Orta geldi.
Pulisic.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Hayır.
Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz.
Hakimi helal sana. Hakimi.
Güzel yakaladı. Adams çok güzel okudu.
Bangladeş.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Hakimi pasların çok kötü ya.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Ama hep sana geliyor top. Hadi Mbappe.
Vuruyor.
Mbappe.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Ya sevincim kursağım ne sana sevinç gitti. Ne güzel sevinecektim Mbappe diye ya. Haydi rakip biraz hızlı. Ne yapıyor?
Hazır ver. Ne güzel gol atmıştım ya.
Takımın ilk değişikliği Mbappe oyuna giriyor. Beklenen bir değişiklik.
Abo.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
Kaç Mbappe acaba?
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Dur bakayım. Cristiano Ronaldo.
Gabriel.
Magalhaes.
Sert bir müdahale oldu.
O hocam faul bence ama neyse.
Messi. Messi.
Messi.
Başarabilir mi?
Gol.
Ve top ağlarda.
Gol. Messi.
Karşılaşmanın sonlarına doğru gelirken büyük bir an.
Artık kötü bir sürprizle karşılaşırlarsa çok üzülecekler. Mükemmel zamanlama. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Dur Mbappe'sine bakacaktım kaç ya.
Galatasaray öne geçiyor.
Hadi Mbappe yürü.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Mbappe.
Vites yükseltiyor. Cristiano Ronaldo.
Spiker çok azıcık abartıyor gibi. Çok az. Hakimi. Hakimi koşuyor.
Hakimi
Hakimi.
hücum için çok da seçenek bırakmadılar.
Bitti. Maç 1-0.
Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı.
Bu maçı maç yapmak isteyen ve satmak isteyen yorum yapsın.
Galatasaray kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
Hadi görüşürüz. Bir sonraki videolarda abone olup like atmayı unutmayın.
Messi maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti.